Merhaba Erhan Hocam, iyi yayınlar diliyorum. Banu Katipzadeler ben, ev hanımıyım. Merak ettiğim bir soruyu sormak istedim size. Ruh eşi veya ruh ikizi diye bir şey var mıdır? Teşekkür ediyorum.
Banu Hanım, teşekkür ederim sorunuza. Çok konuşulan, çok sorulan bir soru, çok tartışılan bir konu. Yüksek seviyeli ruhsal bilgilerimiz bize şunu anlatıyor. Ruh, yaratıcı kudretin yalnızca kendisine özgü olan tasarrufuyla meydana gelmiş bir özdür. Yaratıcı kudretin meydana getirdiği varlıklaşmış enerjinin ilk yoğunlaştığı nokta ruhtur. Yani yaratıcı kudretin imajinasyonu içerisinde, tahayyülü içerisinde bir mekan teşkil etmiş. İlk öz halindeyken yani orijinal halindeyken sonsuz bilgisini tezahür ettirmek ve şuurlanmak üzere madde evreniyle temas etmiş bir tekillik durumundan çıkıp sonsuz bir yayılımla ağaç kökleri gibi evrendeki tekamül sahalarına girmiştir. Varlıklar arasındaki farklılaşmalar işte bu yayılımla meydana gelmiştir. Bu yaratım ve yayılım da her an devam etmektedir. Şunu söylemeye çalışıyorum Banu Hanım. Zaten yaratılan varlık tektir. Ve ruhlar aynı özün çeşitli görünümleri ve yansımalarıdır. Böyle bir birlik halinden tezahür etmiş ruh varlığının tekamül süreci içerisinde kendini bölmesi, işte ikiye ayırması, ruh ikizleri, ruh eşleri vesaire meydana getirmesi söz konusu değildir. Böyle bir bölünmeye gerek de yoktur zaten. Hani bizler zaten ortak bir özün parçalarıyız. Şimdi ruh ikizi, ruh eşi vesaire bunlar çok sık kullanılan ama hiçbir yüksek bilgiye dayanmayan tabiri caizse uydurmalardır. Ruhsallığı popüler kültür yüzeyselliği içinde sulandırmaya, dejenere etmeye, kendi ticari amaçları için kullanmaya çalışanlar tarafından başvurulan ifadelerdir bunlar. Yani kısacası yüzeysel, sığ bir spiritüel romantizm yaratmaya ve bundan nemalanmaya çalışıyor. Şimdi şöyle bir durum var. Bakın. Ruh ailesi, ruh grupları kavramı var. Ve buna dayalı bazı yakınlık duygularını ruh eşi zannediyorlar.
Bazen insanlar bir başka varlığa çok yüksek bir çekim duyarlar. Değil mi? O varlıkla çok yüksek bir uyum sağlarlar. Çok yüksek bir sempatizasyon olur aralarında. Şimdi bunun üç tane temel sebebi var. Birincisi, o iki varlık geçmiş yaşamlarında çeşitli rollerde birlikte pek çok deneyimlere girmişlerdir. Örneğin bir yaşamda işte anne oğul, bir başka yaşamda kardeş, bir diğerinde iki yakın arkadaş rolleri üstlenmişlerdir. Örnek olarak söylüyorum bunu. Pek çok farklı varyasyonu olabilir tabii. Bu şekilde aralarında yoğun bir bağ ve kuvvetli bir karmik durum da oluşmuştur. Enerjetik olarak da bir benzerlik geliştirmişlerdir. Ve onlar da kendilerini işte bu iddiaların etkisinde kalarak ruh ikizi zannederler. Halbuki geçmişten gelen bir yakınlık vardır. Bir enkarnasyondaşlık vardır. Bir karmik bağ vardır. İkincisi, sadece belli bir yaşamın tekamül gereksinimlerini karşılamak üzere o iki varlığın geçici bir süreyle birbirlerine yakınlık duymaları ve birbirlerine bazı tekamül sınavları yaşatmaları gerekmiş olabilir. Bu yakınlık ruhsal tesirlerle sağlanır. Değil mi? İki varlığın birbiriyle işte tanışıp birbirlerine çok yüksek bir çekim duymaları ve bazı tekamül aksiyonlarına girmeleri gerekmektedir. Tesirlerle o varlıkların auraları, enerjetik varlıkları birbirine yaklaştırılır. Tekamül gereksinimi sona erdikten sonra bunların arasındaki o güçlü yakınlık duygusu ortadan kalkar. Bir anda ne oldu da bu yakınlık bitti deyiverir varlıklar. Halbuki oradaki mesele, o işin ardındaki mesele aralarındaki tekamül ihtiyacının, tekamül alışverişinin sona ermiş olmasıdır. Üçüncüsü şudur. Varlıklar sonsuz tekamül süreçleri içinde kendileriyle şuursal benzerlikler taşıyan diğer ruh varlıklarına doğru çekilirler. Güçlü bir çekilim duyarlar. Bu çekilimler ruhların gruplar halinde kümelenmelerine yol açar. Bir araya gelirler, kümeler oluştururlar. Şuursal benzerlikleri vardır, enerjetik benzerlikleri vardır. Küçük gruplar oluşturarak birlikte tekamül ederler. Çeşitli yaşamlarda farklı rollere bürünürler, birbirlerini geliştirirler. Buna biz ruh ailesi diyoruz.
Ruhsal aile. Bu gruplar ileriki aşamalarda ruhsal planlar, yani ruhsal vazife grupları meydana getirirler. Bu kümelenmeler devasa bir hiyerarşik vazife organizasyonu halinde aslında tüm kainatı kapsar. Şimdi bizler yaşam süremiz içerisinde mensup bulunduğumuz ruhsal aileden, ruhsal kümeden bir varlıkla karşılaştığımızda o varlığa karşı büyük bir yakınlık duyarız. Bu aslında dünya üstü, enerjetik bir yakınlıktır. Bir vazife yakınlığıdır. Bunu dünyevi bir duygu zannederiz. Çünkü o vazife yakınlığı fizik boyutta o şekilde tezahür eder. Ruh ikizi ya da ruh eşi meselesinin ardındaki gerçek budur. Şimdi bu ifadeler ruh ikizi, ruh eşi vesaire, bunlar bilinçsizce böyle o ulu orta kullanılıyor. Ulu orta kullanılıyor. Uzun lafın kısası ruhun kendisini bölmesi ve öteki yarısını araması falan. Değil mi? Bunlar son derece böyle temelsiz bilgiler. İnsanları ne yazık ki bu tür uydurmalarla istismar ediyorlar ve gereksiz beklentilere ve boş hayallere sokuyorlar. O bakımdan her zaman dayanağımız bizim yüksek seviyeli ruhsal bilgilerdir. Bu çalışmaların sunduğu ortak verilerdir. Buradan ilerlemek, bu popüler kültür tuzağına düşmemek lazım. Önemli bir soruydu Banu Hanım. Tekrar teşekkür ediyorum sorunuz için. Bu konuyu da bana aydınlatma fırsatı verdiğiniz için.
İyi yayınlar. Ben şunu merak ediyorum. Şimdi bir ruhumuz var. Bir evrene enkarne olduk. Oradaki görevimizi tamamladık veya tamamlayamadık. Ya üst vazife planlarına ya da daha alt kötü bir şekilde tekrar mı dünyaya geliyoruz? Dünya dediğim artık hangi evren ya da boyut frekansımıza uygunsa o şekilde mi tamamlanıyor süreç, yoksa bir ruhumuz var. Aynı anda farklı birçok evrene enkarne olup işte bir evrende görevi farklı, bir evrende çocuk, diğer evrende erkek, diğer evrende kadın. Hani böyle farklı evrenlerde, farklı şekillerde mi enkarne oluyor ruhumuz aynı anda ve bu varlıkların birbirleriyle etkileşiminden haberdar olunabilir mi? Hani bu enkarnasyon süreci nasıl işliyor? Yani aynı anda mı enkarnasyon oluyor, yoksa hani öldük tekrar geldik, öldük tekrar geldik, o şekilde mi işliyor süreç? Ben bunu merak ediyordum. Teşekkür ediyorum şimdiden.
Evet, Arzu Hanım, teşekkür ediyorum sorunuz için. Şöyle özetlemeye çalışayım. Şimdi her birimiz birer ruh varlığıyız. Beden kullanan birer ruh varlığıyız. Bedenimiz bir kılıf ve asıl varlığımız onu kullanan o çok yüksek enerjetik varlığımız. Ruhlar tekamül etmek üzere madde evreniyle temas etmek, evrenin farklı boyutlarında deneyimler geçirmek zorunda. Şimdi ruh öyle bir cevher, öyle yüksek bir kudrettir ki evrenin hiçbir boyutunda bulunamaz. Hiçbir boyut içinde sınırlanamaz. Ruh boyutlar üstü niteliktedir. Evrense Arzu Hanım tüm boyutlarıyla maddenin çeşitli akışkanlık kademelerinden oluşur. Yani aslında her şey maddedir evrende ama çok daha yüksek seviyeli, çok akışkan bir madde skalasından bahsediyoruz. Yani aslında ruhsal alem dediğimiz yüksek boyutlar dahi maddenin çok süptil, yani çok akışkan, çok ince, bizim algı sınırlarımıza girmeyen, bizim kavrayamayacağımız seviyelerinden ibarettir. Oralarda maddedir. Şimdi bunları niye anlatıyorum? Ruh varlığı maddenin çeşitli akışkanlık seviyelerinden oluşan kainata doğrudan giremediği için aradaki mutlak uyuşmazlık sebebiyle, cevher birliği olmaması sebebiyle doğrudan giremediği için madde evrenindeki çeşitli boyutlarda deneyimler yapmak üzere hem evren dışından gelen çok yüksek tesirlerle hem de kendi orijinal tesirleriyle kendisine bir enerji beden oluşturur. Bu bedene daha popüler deyimiyle yüksek benlikte deniyor. Yani madde evreniyle ve madde evreninin çeşitli boyutlarıyla temas etmek üzere, oraya uzanabilmek üzere ruh kendisine bir enerji beden oluşturuyor. Yüksek benlik ruhun kendisi değildir. Evrendeki temsilcisi, yansımasıdır. Ruh bu yüksek benlik ya da enerji beden aracılığıyla ne yapıyor? Madde evreninin çeşitli tekamül ortamlarına uzanarak, şuur uzantıları yaparak çeşitli kademelerde sayısız bedenlenmeler geçiriyor. Aslında ruh bu enerji beden vasıtasıyla sayısız bedene şuur uzantıları yapıyor. Ve o bedenler aracılığıyla uzandığı farklı tekamül sahalarının bilgisini topluyor. Ve sürekli tekamül ediyor. Bakın, sürekli.
Ruh dünya okulu sonrasındaki o ileri aşamalarda vazife organizasyonları, vazife planları dediğimiz o organizasyonel yapı içerisinde, o hiyerarşik yapı içerisinde görev alıp buralarda da sürekli şekilde yükselerek bu evrenden alabileceği her türlü tekamül değerini elde eder. Ve artık bizim kainatımızın sınırındaki tekillik haline ulaşır. O noktada bu ruhun bu evrendeki artık işi bitmiştir. Tamamlayamazsa tekrar dünyaya mı döner diye soruyorsunuz. Şimdi ruh için tamamlayamamak diye bir şey yoktur. Öyle veya böyle pek çok zorlu sınavlardan geçerek, pek çok bedenlere şuursal uzantılar yaparak, onların aracılığıyla madde ortamlarına, tekamül ortamlarına uzanarak, işte dünya gezegeni gibi, er ya da geç buralardaki tekamülünü tamamlar. Yani dünyadaki tekamülünü bir şekilde tamamlar. Ardından bu evrendeki tekamülünü de tamamlar. Çok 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 uzun bir süreç içerisinde, adeta bizim için ebediyet kadar uzun bir süreç içerisinde bu evrendeki tekamülünde çeşitli boyutlarda, çeşitli akışkanlık seviyelerinde giderek yükselen, akışkanlaşan o varoluş sahalarında tamamlar. Ama mutlaka tamamlar. Tamamlayıncaya kadar ruha fırsat verilir. Yardım edilir, yeni imkanlar sağlanır. Ama tekamül sonsuzdur. Ve bildiğimiz odur ki ruh yoluna sonsuz evrenlerin bir diğerine geçerek devam eder. O evrenlerin tekamül sistemi muhakkak ki bizim evrenimizle aynı olmayabilir ki büyük olasılıkla aynı değildir, farklıdır. Ve biz böyle bir farklı tekamül düzenini kavrayabilecek durumda değiliz. Yani farklı bir evrende nasıl bir tekamül sistemi uygulanmaktadır? Bunu kavrayabilecek durumda değiliz. Bunu imajine dahi edemiyoruz. Büyük olasılıkla farklı bir evrenin madde cevheri de farklıdır. Yani belki de bildiğimiz anlamda bir madde dahi yok orada. Bilemiyoruz. Şimdi bakın, dünyadaki doğrusal ve yüzeysel zaman algısını biz ruh için düşünemeyiz. Bunu ruha yansıtamayız. Şunu söylemeye çalışıyorum. Ruh evren üstü, aşkın bir zaman hali içindedir. Eski dilde müteal denir buna.
Aşkın zaman, evrenüstü bir zaman hali, bir tür zamansızlık. Yani öncelik, sonralık gibi kavramlar bizim boyutumuza ait kavramlardır. Büyük ölçüde bizim boyutumuza ait kavramlar. Bu bakımdan bizim zaman algımıza göre önce bu evrendeki tekamülünü tamamlar ve ardından başka bir evrene geçer. Ama ruhun bakış açısından, yani o aşkın zaman, evrenüstü zaman, müteahhit zaman bakış açısıyla bunun bir sıralaması düşünülemez. Bize göre bir sıralama vardır, oraya göre yoktur. Dolayısıyla sorunuza hem sıralıdır hem de aynı andadır şeklinde yanıt verebilirim ancak. Çünkü dediğim gibi zaman algısı, zaman kavramı değişkendir. Aynı şekilde hani işte ölüp tekrar doğmak, tekrar ölüp tekrar doğmak meselesinde biz dünya zaman algısıyla değerlendirmeye kalktığımızda evet sıralıdır. Bu zaman algısıyla sıralıdır. Önce ölünür, sonra doğulur. Sonra tekrar ölünür, tekrar plan yapılır, tekrar gelinir. Daha doğrusu bedene şuursal uzantılar yapılır. Bu bizim de tabi olduğumuz lineer zaman akışı için geçerli bir şey tabii ki. Ama öte alem zamanı dediğimiz zaman, değil mi? Orada artık farklı bir durum karşımıza çıkıyor. Öncelik ve sonralık kavramı dünya üstü sahalarda hükmünü kaybeder. O bakımdan şöyle düşünmekten başka bir seçeneğimiz yoktur. Öncelik ve sonralık hem vardır hem yoktur. Bu varlığın bulunduğu boyutsal duruma, o boyuttaki zaman enerjisi yoğunluğuna ve buna bağlı olarak meydana gelen zaman algısına bağlıdır. Çünkü zaman bir nehir gibi akmaz. Aslında akan bir şey değildir. Zaman bir enerjidir. Yoğunlaşan ya da seyrekleşen bir şeydir. Zaman enerjisi yoğunlaştıkça oradaki zaman algısı değişir. Dünya zamanına göre çok daha hızlı akar. Dünyada seyreltiktir. O yüzden biz zamanı, yani bu enerjiyi algılama şeklimiz başkadır, yavaştır burada. Yani temel olarak zaman algısı tamamen görecelidir, relatiftir. Bu bakımdan biz öncelik ve sonralık meselesini ancak varlığın bulunduğu boyut ve bilinç durumu çerçevesinde anlayabilir ve anlatabiliriz. Bu konuda daha fazla söyleyebileceğimiz bir şey yok.
Zamanın relatif olduğunu hem zaman enerjisi yoğunluğuna göre hem de varlığın bilinç durumuna göre değiştiğini kabul edip ona göre bu konudaki fikrimizi şekillendirmek durumundayız. Evet, sorunuza çok teşekkür ediyorum tekrar.